Talebeleri hepsi bir araya toplanacak.
O zaman hizmet yapamazlar yakışıklım. Yani Peygamberimiz diyor çeşitli ülkelere dağılacaklar ama kendilerine avuçların içine bakıp görecekler diyor birbirlerini. Yani cep telefonlarından demek ki bağlantı kuracaklar. Bir arada olmak tamam belli bir topluluk için olabilir ama dünya çapında faaliyet yapacak insanlar bir arada olamaz. Bunun bir anlamı yok. Zaten rivayetlerde değişik yerlerde olacağını gösteriyor. Mesela diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İmam Mehdi çıktığında yanında 313 erkek ve 50 kadın olacaktır. 50 kadın. Onlar daha önce aralarında hiçbir sözleşme olmadan farklı bulutların gökyüzünde kümeleşmeleri gibi bir araya gelecekler. Bu Allah'ın her nerede olursanız olun, şeytanın Allah'a sığınırım, Allah sizi bir araya getirecektir. Allah her şeye güç yetirendir ayetinin bir tecellisidir. Çünkü nerede olursa olsun ayet değil mi? Allah sizi bir araya getirecektir. Tamam bir araya gelirler zaman zaman ama dünyanın çeşitli yerlerinde olacaklar. Buradaki hadisten açıkça anlaşılıyor. İmam Ali diyor ki İmam Mehdi tüm yaratılmışların sevgilisidir. Allah onun vesilesiyle dünyadaki sevgisizlik ve samimiyetsizlik fitnesini dünyada söndürür diyor.
İnşallah.
Yani dünyada Mehdi devrinde demek ki samimiyetsizlik ve sevgisizlik bela olacak. Mehdi bu fitneyi söndürecek diyor.
İnşallah.
Yevmül Helas sayfa 389, Beşaretül İslam sayfa 185. Mesela Peygamberimiz diyor ki uzak yerlerdeki talebeler Mehdi'ye biat edecek. Uzak yerlerdeki. Zulümü ve zalimleri fikren etkisiz hale getirerek ülkeler düzelecek diyor. Zalimleri etkisiz hale getirecek diyor ama biz yani onun fikren olacağını anlamış oluyoruz tefsirden. Resulullah diyor ki Mehdi talebeleri ayrı şehirlerde olsalar dahi istekleri, amaçları hep aynıdır. Bak Mehdi talebeleri ayrı şehirlerde olsalar dahi istekleri, amaçları hep aynıdır. Gaybet-i Numani sayfa 23. İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer Sadık Hazreti Mehdi'nin yardımcıları hakkında şöyle buyurmuştur. Resulullah ferman etti ki Mehdi talebeleri dünyanın doğusunu ve batısını ele geçireceklerdir. Öyle ki la ilahe illallah her yere yayılacak diyor.